Burada hadi çılgınlık yap.
Aa, bir şey geliyor lan.
Ne geliyor lan? Yok artık, Allah'ım nasıl çıkıyor? Amber dansı. Amber, Amber. Amber, Amber. Oğlum ne oluyor? Bir sakin ol. Oy Allah'ım bu ne? Bir mega kutudan iki efsanevi çıktı. Biri Leon, biri Amber. Oğlum ne kadar şanslı. Brawl Stars izleyenlerin dikkatine. Az sonra izleyeceğiniz görüntüler sizleri gaza getirip bütün kutularınızı açmanıza neden olabilir. Arkadaşlar yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine çok manyak bir video ile karşınızdayım. Bugün yine çok manyak şeylerin peşine düştüm arkadaşlar. Bugünkü bölümde çıldıran çocukların en çılgınlarını buldum abi. Yani adamlar o kadar çok çıldırıyor ki abi. Geliyor adam, tamam mı? Oruçken orucunu unutuyor. Geliyor abi böyle fındığı çıkarıp yiyor. Ben de zaten yedim, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Bak sakın yoruma gidip de abi oruç tutmuyor falan yazma. Saat şu an kaç? 22.24. Oğlum ben bu videoyu akşam 10.30'da çekiyorum lan. Doğruyu söyle. Elin yoruma gitti değil mi? Gidip hemen yazacaktın. Abi biz oruçken niye böyle şeyler yapıyorsun?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Oğlum bu videoyu 10'da çekiyorum lan. Her neyse işte arkadaşlar, bugün dediğim gibi çok fazla çıldıran çocukları izleyeceğiz. Harbiden adama Leon falan çıkıyor. Adam orucu unutuyor, gidiyor yemek yiyor, su içiyor. Öyle psikopatlar. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar bu video şu kankamın altına 30.000 beğeni gelirse mükemmel olur. Eğer gelmez gerçekten büyük ayıp edersin. Neden 30.000 beğeni gelmesi gerekiyor? Çünkü bu bizim en çok sevilen serilerimizden bir tanesi. Eğer gelmezse bu serinin de devamı gelmez kanka. Yani sen şu anda videoyu beğen, aşağıdan kanala abone ol, bunları yaparsan mükemmel olur. Zaten yapmışındır abi. Ben ne anlatıyorum? Hemen hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar.
Aha arkadaşlar.
Bakalım bugünkü oyunculara ne kadar efsane şeyler yazacak.
Like attığınızı şu an attınız abi. Şu an attınız.
Kanka sen ne anlatıyorsun?
Like attınız abi şu an.
Bir dakika, adam 6 yazdı herhalde.
Bibi, Nita, Jesse,
Bibi, Nita, Jesse,
Barley,
Balli teyze, Jackie ne?
Jackie ve Surge, Surge, Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı.
Oo. Oğlum bir şey değil mi? Surge çıktığında ben bu kadar fazla tepki vermemiştim normalde. Bana çıktığında hatta hiç tepki vermemiştim lan. Niye? Çünkü parayı yatırmıştım. Oğlum biz parayla almıştık lan, doğru. Bizde para biter mi? Biter oğlum. Niye bitmesin? Biz insan değil miyiz lan? Ama senin tepkini bayağı beğendim kanka.
Surge çıktı.
Güzel.
Surge çıktı.
Güzel. Tepkileri efsane arkadaşlar.
Lan Surge çıkardım. Surge çıkardım. Arkadaşlar abi Surge çıkardım.
Arkadaşlar. Abi nasıl çıkardın ya?
Lan hayal karakter Surge çıkardım.
Hayal karakter. Oo, çocuk diyor ki hayal karakter.
Colette çıktı. Colette çıktı.
Lan! Oğlum bu da mı aynı çocuk? Bak Colette çıktı, ters döndü Colette. Neyse devam. Çocuğa oğlum iki tane kromatik çıkmış. Vay be.
Colette çıktı. Abi Colette çıktı.
Lan! Oğlum niye arıyorsun adamı? Colette çıktı. Adamı arıyorlar telefonda ya. Oğlum telefonu kapatsana lan. Colette çıktı adama. Manyak psikopat.
Kapat şu telefonu kayacağız.
Neyse kapattı arkadaşlar. Devam ki.
Colette çıktı. Colette çıktı.
<laughs>
Colette çıktı. Colette.
Oğlum yalnız çocuk var ya harbi bayağı şanslıymış lan.
Lan
İki tane kromatik ne demek?
iki kromatik. İki kromatik. Lan Colette çıktı.
Kolye çıktı.
Colette de çıktı lan. Colette çıktı. Colette çıktı lan. Lan Colette
Kanka yeter tamam lan oğlum. Çocuk 100 kere söyledi yeter de.
çıktı. Abi deliriyorum.
Arkadaşlar daha demin mega açtım, 7 yazdı.
Heh. 7 yazdı.
Şimdi bastım, El Primo'nu görüyorsunuz, çok iyi.
Oğlum bu çocuk gizli gizli şey yapıyor bak.
Şimdi bir daha bastım, Mr.
Bu sessiz sessiz.
P çıktı. Oha! Oo, Mr. P.
Tamam Mr. P normal baba.
Mr. P çıktı. Oy bakalım. Oha lan.
Oğlum.
Oha oğlum, hiçbir hesap
Kanka çok fazla tepki verdin ya. Abi niye bu kadar tepki verdi? Leon çıksa herhalde camdan atlar arkadaşlar.
yok lan. Lan hiçbir hesap yoktu. Oha. Oha, montaj tasarımını. Montaj tasarımını.
Montaj Stars.
Montaj tasarımını lütfen.
Ha bu arada arkadaşlar artık Montaj Stars demeyin abi. Çünkü kanalın ismi zaten değişti biliyorsunuz. Hüseyin abi beni al deseniz ben zaten sizi alırım arkadaşlar. Neyse devam ki.
Niye bana hiçbir şey çıkmıyor? Ulan var ya ben çılgınlık yapacağım, buradan da açacağım.
Hadi çılgınlık yap.
Aa bir şey geliyor lan.
Ne geliyor lan?
Çıktı.
Oğlum çocuk dedi ki çılgınlık yapacağım bunu da açacağım dedi. Vallahi cini çıkardı. Helal lan. <laughs>
Abi SS al, SS al, SS al.
SS al oğlum SS.
Oha, montaj al bizi. Abi bir videonun başlığı çıktı.
Montaj al bizi montaj. Videonun başlığı ne oğlum?
Oho.
Videonun başlığı çıktı diyor çocuk.
Bugün mega kutu açıyoruz. Sonunda 30. kademeye geldim. Evet açıyorum. Allah'ım inşallah 12 yazar. Kapat gözünü.
<laughs> Oğlum 7 yazar dersin anlarım. 8 yazar dersin anlarım. 9 yazar dersin bu çocuk manyak derim gene anlarım. 10 yazar dersin derim ki bu çocuk harbi manyak. Gene anlarım. Oğlum 12 ne lan? 12 ne lan? <laughs> Orayı bir daha dinleyeceğim abi. Bir dakika bak.
Evet açıyorum. Allah'ım inşallah 12 yazar. Kapat gözünü, kapat.
<laughs>
Kapat. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Alt yaz. Allah'ım. Allah'ım.
Kanka 6 yazdı, niye seviniyorsun oğlum? 12 çıksaydı sevin tamam da kanka 6 ne ya?
Nani ya da Mortis. Nani ya da Mortis. Nani ya da.
Bir dakika orada yanında kaç kişi var lan adamın?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim.
Allah'ım inşallah. Oğlum ne bağırıyorsunuz nani lan bu? Bu manyak mısınız ya?
Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı.
Çocuk size yemin ederim var ya bütün nefesini tüketti ya.
Nani çıktı.
<laughs>
Nani çıktı. Nani çıktı. Nani. Nani. Nani.
Oğlum sakin ol, vallahi sakin ol kanka.
Nani. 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 Nani.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Oha arkadaşlar bu hafta iki kez Colette çıktı nasıl arkadaşlar?
He.
Şu an bir yan hesabımdan dünkü video çektiğim hesabıma büyük
Vay be. Adam herhalde her gün kolye çıkartıyor lan kendine.
kutu açtım, 67 altından Colette çıktı ya.
Oğlum çok sevinçli lan çocuk.
Olsa ben mega kutudan çıkacağını düşünüyordum arkadaşlar ya.
He.
Yok artık ya.
Yok artık ya.
Garip haftanın ikinci Colette işte
Oğlum bu çocuk niye gülerek konuşuyorsun kanka? Vallahi gülerek konuşuyor lan.
bu ya.
Bir tane tıkla bırak.
Bir tane tıkla.
Aa 6 yazdı.
Al bunu da altı yazdı.
Arkadaşlar karakter çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Bakalım.
Bak bakayım abi.
Aslan tıkla tıkla.
Tıkla lan.
Arkadaşlar yok artık.
Oy yalnız var ya, bana sendi çıktığında çok iyi hatırlıyor. Evimdeki şu şişesi... Ah su... Ne lan bunun ismi? Su şişesi. Elimdeki su şişesi... Lan su şişesi... Su şişesi oğlum, su şişesi.
Few moments later.
Elimdeki su şişesi... Allah belanı versin. İşte atmıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar sen de çıktı.
<laughs> Sende çıktı.
Arkadaşlar sen de çıktı. Yok artık.
Yok artık, Allah'ım nasıl çıkıyor?
Sen de çıktı, yaşasın yaşasın. Arkadaşlar ilk efsanevim çıktı. Yok artık.
Oy oğlum harbi la. Çocuğun bir de birinci efsanevisiymiş abi. Gerçekten güzel yani. İlk efsanevi çok önemlidir aga.
Montaj Stars görüyorsan bu videoyu al beni.
Görüyorum bu videoyu ve aldım seni.
Hadi açtım. Altın aldı oha.
Aha lan.
İki karakter çıkıyor. Yok artık.
Oğlum bu az önceki çocuk.
Bu arkadaşlar çok iyi ya.
Lan az önce bu çocuğa Colette çıkmıştı. Biraz önce hatırladınız mı abi? Dur.
Oha mükemmel.
Aha. Gene mi bir şey çıkardın lan sen?
Mükemmel. Hadi ya çok güzel bir şey çıksın abi.
Çok güzel.
Tara çıktı, Tara çıktı. İşte bu lan, Tara çıktı.
<laughs> Abi ya.
Çok iyi arkadaşlar.
Abi ya. Oğlum bu arada arkadaşlar ben Tera'ya tarak diyorum ya, yani yanlış anlamayın abi. Rengine baktığınız zaman hangi renk? Mor renk. Tera hangi renk? O da mor renk. Yani benziyor. Sonuna K harfi koy, tarak. Ama oradaki T'yi çıkarıp başa başka harf koymayın sakın. Ben sizi uyarıyorum, ondan sonra terbiyesiz şeyler olur, <laughs> haberiniz olsun abi.
Tara çıktı ya. Mükemmel ya. Bir videoda iki karakter çıktı.
Mükemmel, efsane. <laughs> Oha.
Oha. Oha.
Oha.
Videoda iki karakter çıktı.
Bir büyük kutu.
Tam bunlar çıktı.
Ne geliyor oradan?
Ne çıktı? 14. Amber. Amber çıktı arkadaşlar.
Oy!
Yemin ederim Amber çıktı.
Oğlum bana var ya, Amber nereden çıkmıştı ya? Oğlum hatırladım lan, ben de ona gene dükkandan para verip almıştım arkadaşlar. Paralar paralar paralar, uçuyor paralar. Kanka sen para vermeden aldın ya.
Ekmek Kur'an çarpsın Amber çıktı.
Helal olsun.
Montaj Stars al beni.
Oğlum bir de şöyle yemin ediyorlar ekmek Kur'an çarpsın. Lan kanka zaten görüyoruz.
Amber. Amber. Amber.
Amber dansı. Amber, Amber. Amber, Amber.
Amber. Amber.
Amber.
Amber. Amber.
Oğlum heyecanlanma lan.
Motor abi.
Arkadaşlar abisi seni
Oğlum bismillah dur, ne oluyor lan burada? Vallahi anlamadım. Bir anda girdiler.
abi Montaj Stars abisi.
Al bizi.
Ha.
Kupada 3000 kupadayken bir söz çıkarabiliyormuş.
He. Oğlum 3000 kupada senin Surge çıkardığına mı şaşırayım abi? Yoksa 3000 kupada profilinde Crow resmi var zaten. Hesabında Crow olduğuna mı şaşırayım abi? Vallahi çok değişik arkadaşlar. Bu çocukları ben anlamıyorum. Surge çıkmış halbuki hesabında bir de Crow var. 3000 kupalan daha çocuk. Aga be.
Bir söz
Bu arada arkadaşlar şunu merak ediyorum. Siz ilk efsanevi kaç kupada çıkardınız ya da efsaneviniz var mı yok mu yorumlara yazın. Bu arada bak videoyu beğenmeyi unuttuysam beğen.
3576 kupadayım ve söz çıkardık.
Ha. Kanka.
Oo, oo, motor beni.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Az önce çocuk telefonu resmen şöyle yaptı ha. Eliyle çekiyor ya bak. Olay bu. Montaj Stars. Al beni. Al beni mont. Ananı satayım, telefonu kırdık.
Motor beni.
<laughs>
Bir sefer yapalım. Bekle tıklama.
Manyak ya.
Şöyle parmağını dolaştır. Önce.
İki parladı. Oğlum bir dakika, niye bu kadar tepki verdin? 10 mu yazdı lan?
Şu an 7 yazmış sayılır otomatikman. Abi kaç yazmış?
7 yazması lazımdı diyor.
Anneanne. Bak altın da var. Tıkla.
Ne? Oğlum çocuk yanına anneannesini almış. Bir dakika. Çok efsane bir şey geliyor.
Tıkla üstüne. Tıkla sen tıkla.
Oğlum ne bağırıyorsun? Bir dakika, ben oyun sevinecektim daha.
Ne lan?
Oğlum ne oluyor? Bir sakin ol.
Ne lan? Fuck you! Fuck!
Fuck you. Fuck diyor. Fuck you diyor.
Elime çıkarsa ben anarı camdan aşağı atlayacağım.
Oğlum niye camdan atlıyorsun? Annenden yanında manyak ya.
Niye lan?
Niye lan? <laughs> Oğlum babaannesi de soruyor. Pardon, anneannesi de soruyor. Niye lan oğlum, manyak mısın? Allah efsane ya. Yemin ediyorum efsane.
Böyle. Tıkla. Tıkla.
Hah.
Tıkla tıkla şaka yaptım.
Oho, babaannesine pardon anneannesine tıklatıyor.
Tıkla. Şöyle de. Kurban olayım tıkla tıkla.
Oy Allah'ım, bu ne? Bir mega kutudan iki efsanevi çıktı. Biri Leon, biri Amber. Oğlum ne kadar şanslı lan. Ben babaannemi arıyorum abi. Anneannemi arıyorum. Onunla mega kutu açacağım. Alo. Çocuk çok çıldırdı ya. Bu benim bu zamana kadar görmüş olduğum en efsane videoydu abi.
Abi hayatımda gerçekten.
Oğlum ya.
Anneanne. Anneanne kalbim ağrıyor. Tıkla şuraya bak.
Ne?
Şuraya bak. Ne bu? Anneanne. 500 lira çıktı.
<laughs> Oğlum 500 lira çıktı ne ya? Ya kafayı yiyeceğim, çıldırmak istiyorum ya. Anneanne diyor bak şuraya 500 lira çıktı diyor. Oğlum ne 500 lirası? Psikopat mısın lan?
Hani?
<laughs> Anneannesi de hani diyor ya. Vallahi kıyamam ya.
Allah çarpsın kalbim ağrıyor.
Kalbi ağrıdı çocuğun.
Aga Mega'dan 2 efsane ne demek ya?
Anneanne kalbim ağrıyor. İşte sen. Abi iyi ki video kaydı almışım.
Babaannesi arkada hala konuşuyor.
Hayatımda ilk defa bu kadar bağırdım.
Kanka çok şanslısın.
Ses tellerim
Yine güzel bir videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu buraya kadar